Merhaba, bugünkü derinlemesine sohbetimizde robotikteki yapay zeka konusuna giriyoruz. Biliyorsun ikimiz epey kafa yorduk, bir raporda hazırladık bu konuda.
Evet.
Özellikle Science Robotics dergisinin son sayılarındaki ve bazı ön baskı platformlarındaki yeni heyecan verici araştırmaları senin için hani derler ya didik didik ettik.
Aynen öyle.
Amacımız da yapay zekanın tıptan uzaya, tarımdan robotların o temel yeteneklerine kadar her şeyi nasıl değiştirdiğini en net, en çarpıcı yanlarıyla sana aktarmak. Müthiş bir hız var, değil mi?
Kesinlikle müthiş. Raporu hazırlarken de gördük, yapay zeka artık bu işin, yani robotik dünyasının tam kalbinde.
Hı hı.
Sadece hani mevcut şeyleri iyileştirmiyor, resmen oyunu yeniden kuruyor. İncelediğimiz çalışmalarda bunu çok net ortaya koyuyor zaten.
İlk durağımız tıp olsun o zaman. Raporu hazırlarken bizi en çok şaşırtan alanlardan biriydi galiba. Yapay zeka burada hem o devasa cerrahi robotları hem de yani gözle göremediğimiz mikroskobik tedavileri nasıl dönüştürüyor?
Şimdi büyük ölçekte bakınca Michael Yip var UC San Diego'dan. Onun yeni bir perspektifi yayınlandı. Çok çarpıcıydı.
Evet.
Diyor ki cerrahide bir veri darboğazı var. Bunu aşmak için illa özel, çok pahalı robotlara gerek yok aslında.
İlginç.
Genel amaçlı insansı robotlar ve tabii devasa veriyle eğitilmiş temel modeller, yani bu foundation models dedikleri çok yönlü yapay zeka beyinleri, bunlar kullanılabilir diyor.
Ne gibi işler yapabilir peki?
Ameliyathanede mesela ultrason probunu tutabilir ya da cerraha alet uzatabilir. Bayağı yardımcı görevler yani.
Vay canına, yani asıl olay, asıl değer o metal kolda değil de onu yöneten yapay zekada olacak diyorsun.
Aynen öyle. Değer kayıyor resmen. Bu bayağı bir paradigma değişimi.
Peki o minicik robotlar? O da bambaşka bir şeydi sanki.
Oo evet. Fotokatalitik mikrorobotlar. Düşün, tuz tanesinden bile küçükler.
İnanılmaz.
Ve sinüslerdeki bakteri enfeksiyonlarıyla savaşmak için tasarlanmışlar. Yapay zeka burada tam bir şey gibi, orkestra şefi gibi çalışıyor.
Nasıl yani?
Röntgenle bakıyor, o minik robot ordusunu manyetik alanlarla hedefe yönlendiriyor, tam doğru yere geldiklerinde de ışığı yakıyor.
Işığı mı? Ne işe yarıyor ışık?
Işık hem oradaki iltihabı, irini daha akışkan hale getiriyor, hem de bakterileri öldüren bazı maddeler üretiyor.
Oo, bayağı akıllıca.
Yani adeta programlanabilir bir ilaç gibi düşünebilirsin. Çok hassas, tam hedefe yönelik.
Gerçekten inanılmaz. Tıptaki bu gelişmeler hakikaten baş döndürücü. Peki ya insanın kolay kolay ulaşamadığı yerler, işte uzayın derinlikleri veya dünyadaki zorlu araziler? Raporumuzda bu konuya da epey bir değinmiştik.
Tabii, Europa Lander görev konsepti mesela bunun en güzel örneği. Şimdi Jüpiter'in buzlu ayı Europa'ya bir robot göndermek istiyorsun.
Hı.
Ama orayla dünya arasındaki iletişim dakikalar sürüyor. Üstelik ortam radyasyonlu, yüzey nasıl bilinmiyor. Yani dünyadan bir joystick ile kontrol etmen mümkün değil.
Evet, imkansız gibi bir şey.
İşte tam burada JPL'in geliştirdiği fonksiyonel otonomi denen yazılım devreye giriyor. Sen robota genel bir hedef veriyorsun. Mesela git bilimsel olarak ilginç bir örnek bul ve onu al gibi.
Anladım.
Gerisini o anlık kararlarla tamamen kendi başına hallediyor. Bu durum yapay zekanın artık uzay keşfi için bir lüks olmadığını, bir zorunluluk olduğunu gösteriyor bize. Mars gezginlerinden bile daha öte bir yetenek bu.
Kendi başına düşünebilen kaşifler yani çok etkileyici. Peki dünyaya dönersek, iki ayaklı robotların o meşhur denge sorunu ne alemde? O konuda yeni bir şey var mıydı raporda?
Var var, Robotics dergisinde yeni bir çalışma yayınlandı. Bu konuda önemli bir adım atmışlar. Sinir ağları tabanlı yani öğrenen bir kontrol sistemi kullanmışlar.
Öğrenen sistem mi? Nasıl çalışıyor?
Şöyle ki bu sistem sayesinde robot sırtına kendi ağırlığı kadar yani %100 ek yük koysan bile dengesini kaybetmeden yürümeye devam edebiliyor.
Ciddi misin? %100 ek yükle bile mi?
Evet. Eski tip, hani önceden her şeyi programlanmış kontrolcüler burada çuvallardı. Bu tür öğrenme tabanlı sistemler, robotların bizim gibi karmaşık, ne olacağı belli olmayan ortamlarda güvenle hareket edebilmesi için çok çok kritik.
Harika. Şimdi de rotayı biraz tarlalara çevirelim mi? Orada da çok ilginç bir şey vardı raporda dikkatimizi çeken. Bitkilere iğne yapabilen yumuşacık bir robot eli. Kulağa belki basit geliyor.
<laughs> Evet, evet. Cornell Üniversitesi'nin geliştirdiği bir tutucu bu.
Bunun stratejik önemini fark etmiştik raporu hazırlarken, değil mi?
Kesinlikle. Bu robotik tutucu, bitki yapraklarına minicik sensörler, aquadust diyorlar ona, ya da işte genetik materyal, ilaç gibi şeyler enjekte edebiliyor. Ama asıl olay şu, bu robot yapay zeka için veri topluyor.
Aa, nasıl yani? Veri mi topluyor?
Aynen, bitkinin içindeki su durumunu, stresini falan ölçüyor sürekli. Bu verilerle de yapay zekayı besliyor. Sonra yapay zeka ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Şu bitkinin tam şu noktasına şu kadar su ver gibi inanılmaz hassas kararlar alabiliyor. Yani robot artık sadece bir işçi değil, aynı zamanda yapay zekanın gözü kulağı olmuş bir nevi veri çiftçisi.
Veri çiftçisi, güzel tabirmiş.
İşte bu tam da bilim için robotik, robotik için bilim dediğimiz döngüyü gösteriyor. Robotlar bilime hizmet ediyor, bilim de robotları daha iyi hale getiriyor.
Anlıyorum. Robotlar hem iş yapıyor hem de yapay zekayı daha akıllı hale getiriyor.
Peki, biraz da geleceğe bakalım. Ufukta neler var? Ön baskı platformlarında gördüğümüz ipuçları nelerdi? Kısaca onlara da değinelim mi? Orada da bayağı heyecan verici başlıklar vardı.
Vardı tabii. Hepsini saymak yerine belki birkaç tanesine odaklanabiliriz. Mesela robotlar için özel gömülü temel modeller geliyor. Yani o bahsettiğimiz genel amaçlı yapay zeka beyinlerinin doğrudan robotun içine yerleştirilmiş, daha kompakt, daha verimli halleri gibi düşün.
Hı, doğrudan robotun kendisinde yani.
Aynen. Bir diğeri de çok ilginç, görüş, dil, eylem modelleri, VLA diyorlar.
O ne demek?
Bu şu demek, robot şu masanın üzerindeki kırmızı topu al ve bana getir gibi bir komutu aldığında hem görsel olarak masayı ve topu algılayacak, hem söylediğin dili anlayacak, hem de gidip o topu alma eylemini gerçekleştirecek. Hepsini bütünleşik bir şekilde yapacak.
Vay canına, yani görme, anlama ve yapma bir arada.
Evet, daha entegre, çevresini çok daha iyi anlayan ve sürekli olarak öğrenmeye devam eden sistemlere doğru bir gidişat var. Trend bu yönde.
Özetlemek gerekirse, yani bu incelediğimiz dönem, bu hazırladığımız rapor bize şunu çok net gösterdi. Yapay zeka artık robotiğin her alanına, her köşesine iyice sızmış durumda.
Kesinlikle.
Bizi artık o tek bir işi yapan özel amaçlı makinelerden çok daha esnek, çok daha akıllı ve dayanıklı robotlara doğru taşıyor. Ameliyattaki asistandan o tuz tanesi boyutundaki savaşçılara, Europa'daki kaşiften tarladaki veri toplayan çiftçiye kadar her yerde oyunun kurallarını yeniden yazıyor adeta.
Ve bunun hem akademi için hem de endüstri için çok büyük sonuçları var, olacak. Araştırmalar giderek daha fazla farklı alanı, farklı disiplini bir araya getiriyor, bu kaçınılmaz.
Hı.
Sanayide ise rekabet avantajı artık sadece o metal parçalarda, donanımda değil. Giderek daha fazla yapay zeka modellerinde ve tabii o modelleri besleyen veride olacak. Bilim için robotik, robotik için bilim döngüsü gerçekten hız kazanıyor. Raporumuzdaki ana çıkarımlardan biri de buydu zaten.
Peki, tüm bu gerçekten baş döndürücü gelişmeler ışığında sana şöyle bir son düşünce bırakalım o zaman. Bu robotlar, bu yapay zekalar gün geçtikçe daha akıllı, daha yetenekli hale geliyor ya.
Evet.
Onlarla olan ilişkimiz sence nasıl değişecek, nasıl evrilecek? Sadece daha gelişmiş araçlar olarak mı kalacaklar hayatımızda? Yoksa gelecekteki keşiflerde belki de gündelik hayatımızda bize eşlik eden gerçek yol arkadaşlarına mı dönüşecekler? Ne dersin?